Aman varlığımda mı da yok muydu? Aman neyim yoktu? Anam gene de ben, anam gene de yalnız kaldım. Lanet olsun şu Facebook'lar, beni karsız bıraktılar. Lanet olsun şu Facebook'lar, beni karsız bıraktılar. Ley ley ley
Hadi gel gel bir yattı yattı.
Abi kaçacak mı?
Facebook, beni de karısız bıraktılar.
Aa ben ne yapıyorsun burada?
Nereye gidiyorsun sen o?
Ben almaya gideyim atayım bagajları.
Ya dur abi sen kaçoğlu kaçacaksın mı o? Bak şu beni konuşturma. Nereye kaçacaksın sen bu? Gir içeri bak.
Job Center, Job Center, Job Center, Job Center.
Aa, en güzel sensin.
En güzel benim ha. Belki işim var. Nasıl?